Selamlar bropalar, ben Onur Naci Öztürkler. Bugün sizlerle Saber kullanacağız. Saber neydi? Biz yazı efekti öğrenmiştik. Neon yazı efekti. Bunu 16 Nisan'da yayınladığım bir videoda görmüş olacaksınız. Yani <laughs> bugün de 16 Nisan, o neon videosunu bugün yayınlayacağım yani. Şimdi biz o Saber'ı kullanarak bir tane Twitch'te yayın yapan arkadaşlar bana sürekli söylüyor. Yani yayın başlıyor animasyonu yapar mısınız dediler. Bu çok kez geldi bu istek. Ben de dedim yapayım. Hani hiç hayatımda Twitch açmadım. Bir Twitch'e girdim ilk önce. Bu site nasıl bir siteymiş falan. Baktım ki yayın açılmadan önce veya yayın yokken sanırım oraya video veya fotoğraf koyabiliyorsunuz. Büyük ihtimal onu istiyorlar. Onun da aslında sürekli tekrar eden bir şey olması bir tık daha iyi oluyor. Şimdi hemen başlayalım çok uzatmadan. Yayın başlıyor animasyon diye bir klasör açtım. Sadece içinde bir background var. İnternetten bir tane fotoğraf indirdim. Fotoğrafımızı aldık, attık. Şimdi After Effects'te yapacağız bunu. Yani zaten böyle şeyler After Effects'te yapılır. Yoksa ya da DaVinci'nin içinde de yapacaksanız Fusion kısmından yapılır ama o konuda Fusion hakkında çok bir bilgim yok. Neyse hemen hızlıca yapalım. Bakın şimdi bir tane kompozisyon oluşturuyoruz. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Sürekli bana işte abi çok uzun anlatıyorsun. Abi çok... Arkadaşım ilk önce şunu öğren. Hani 20 dakikada şunu yapma diye videolarım da var. Evet ama gerçekçi olmak gerekirse bu işler öyle 20 dakikada, 5 dakikada, 3 dakikada öğrenilecek şeyler değil. Öğretmeye çalışıyorum ben. Hani ben şey yapabilirim. Evet şuradan şunu koydum, buradan bunu koydum da diyebilirim. Siz öğrenin diye biraz daha yavaş, biraz daha anlata anlata gidiyorum. Lütfen bu konuda da hani benim gösterdiğim özveriyi siz de gösterin, anlamaya çalışın lütfen. Siz anlayın diye yapıyorum. Yoksa diğer anlatan arkadaşlar gibi evet şuradan şunu koydum, buradan bunu koydum derse sadece izlersiniz, aynısını yapmaya çalışırsınız. Hani öğrenmezsiniz. Dediğimi anlarsınız umarım. Neyse kompozisyonumuzu açıyoruz. Yayın başlıyor animasyonu yazalım. Burası bizim kompozisyonumuzun ismini yazdığımız yer. Buralarda ayarlar. 1920-1080 olmasına dikkat edin çünkü 16:9, bakın aspect ratio'su 16:9 olan videolar YouTube'un 1080 ayarındaki videolardır. 30 FPS bizim için yeterli. Duration dediği de kaç saniye uzunluğunda. Ben bunu 10 saniye yapıyorum. 10 saniyelik bir video benim için tamam. Background color da siyah olsun. Çok önemli değil. Evet şimdi bir tane background color atmış olduk. Evet. Background'umuz aslında bu olacak. Çekiyorum, background'umu içine bırakıyorum. Evet bakın 1920 1200 olduğu için üst taraftan hafif taşlı, önemli değil. Hani position'ına tıklayıp P tuşuyla position'ı açıp bunu aşağıya yukarıya da alabilirsiniz ama ben Ctrl Z yapıyorum. Bakın bu şekilde kullanmak istiyorum. Evet şimdi ilk önce yapmak istediğim şey şu. Video başlamadan önce aslında denemedim, şey yapmadım ama bu background'u görünce de aklıma şu geldi. Yani buz renginde, hani açık mavi buz renginde bir şey yapmak istiyorum. Bunu da şöyle yapacağım. Sağ tıklayalım.
Bir tane solid açalım. Neden solid açıyoruz? Bu arada solid herhangi bir siyah ekrandır. Yani şu an attığımda göreceksiniz. İşte Saber yazıyorum. Birinci Saber'ım bu. Bakın simsiyah bir şey attı. Simsiyah bir şey. Bunun hiç önemi yok. İstediğiniz yapabilirsiniz. Saber'a bir tane maskeleme açacağım. Bakın Pen Tool buradan G'ye tıkladığınızda da gelir. Pen Tool'a tıkladıktan sonra buradan ben maskelemeler yapacağım. Neden yaptım birazdan göreceksiniz. Farenin tekerleğiyle veya şuradan %25 yapıp uzaklaşıyorum ve buradan şöyle çizgiler eklemek istiyorum. Bunları sonradan düzenleyebilirim. Çok doğaçlama yapacağım. Böyle şimşek efekti gibi ama tam değil. Şimdi göreceğiz. Şimdi hemen göreceğiz. Hızlıca bu şekilde Pen Tool'la birden çok bakın tıkladım, tıkladım, köşesine tıkladım ve burada yuvarlak çıkınca bunu birleştirdim. Bakın bunları birleştirmeyi unutmayın ama birleştirmeden şu aralar siyah olmaz. Neyse şöyle, şöyle. Evet. Evet. Şimdi ortaya getireceğiz bunları. Nasıl getireceğiz? Uçlarından tutuyorum. Pardon. Şu şekilde. Hani hepsi ortaya bakıyormuşçasına uzatıyorum. Çok hani şekli şemali çok mühim değil yaptığım şeyin. Çünkü şu an aslında bunu da doğaçlama yapıyorum. Sadece hani şimşek efekti, buz efekti yaratırmışçasına. Evet şu an evet hepsi ortaya geldi. Peki ben bunları niye oluşturdum? Bakın boş bir kompozisyonun boş bir yerine tıkladığımda böyle siyah siyah şeyler var. Şimdi neden oluşturduğumu göreceksiniz. Saber'a tıkladım. Sağ tıkladım. FX'ten Video Copilot Saber'a tıkladım. Bakın Saber yoksa neon efekti yaptığım videoma girin. Orada Saber'ı indirip kuruyorum. Nasıl indirip kuracağınızı da görebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir plugin. Şimdi buradan Presets bölümünden bir presets beğenecek. Mesela hardcore dediği neymiş? Bakın hardcore bu şekilde şimşekli bir yazıymış. Ama şunu şöyle yapalım. İlk önce yapmamız gereken şey şu. Şu şimşeklerin hepsine Saber ekleyeceğiz. Nasıl ekleyeceğiz? Customize Core bölümüne tıklıyoruz. Core Type Saber diyor. Biz buradan neyi seçeceğiz? Diyoruz ki Layer Masks, yani maskeleri seç. Eğer Text Layer deseydi buraya Text Layer'e tıklayacaktık. Diyecekti ki bana bir tane Text Layer göster. Ama textimiz yok. Text neydi? Yazımızdı. Neyse. Layer Masks'e tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz üzere Layer Mask, yani maskelerimize bu efekti atmış oldu. Şimdi glow'umuzu biraz düşebiliriz. Düşelim düşelim. Oh, çok düştük buradan. Spread'imizi düşelim. Aynen. Şimdi buradan hardcore fazla hardcore oldu. Aynen ghost fena değilmiş. Ama bakın şimdi ilk önce sorulan soru şu. İşte ben bunu ekledim ama işte arka planım yok. Şimdi şöyle bir şey var. Biz buraya solid ekledik. Solid neydi? Siyah bir ekrandı. Siyah bir ekranın üzerine yazı ekledik. Yani arka planı görmemizin imkanı yok. Çünkü üstümüzde bir siyahlık var. Bundan nasıl kurtuluyoruz? Arka plan siyah olduğu sürece buradan mod bölümüne gelip, hani şu mod bölümüne gelip eğer yoksa Bakın şu ortadaki expand, işte collapse, molapse bir şeyler bir şeyler yazıyor. Buna tıklarsanız modu açabilirsiniz. O da yoksa sağ tıklayıp buradan blending moddan add'i seçin. Bakın arka planı artık görüyoruz. Bakın arka planı gördük. Şimdi biz buradan arka plana bir tık daha uygun işte şunu seçsek. Aslında şunun animasyonu güzel. Biz bunun rengini değişeceğiz. Rengini bunu seçelim. Aynen. Bu kaleme tıklayıp ekrandan herhangi bir rengi seçtik ve bu şekilde güzel bir efektimiz oldu. Bakın. Süper güzel bir efektimiz oldu. Şimdi bir tane de yazı ekleyelim. Yazıya yayın başlıyor yazacağız. Buradan yazı yayın başlıyor. Şimdi buradan tıkladık ve yazımızı ortaya çektik. Evet, yazımızı ortaya çektik. Bu şekilde koyduk. Sadece bir tık şöyle yapmak istedim. Şu an aynen yazımı bu şekilde yazmak istedim. Bir sebebi yok. Yani kendim bu şekilde daha çok hoşuma gitti. Evet. Şimdi arkadaşlar bir Saber ekleyeceğiz. Bu Saber'a bu yazımızı koyacağız. Yani yazımızı neon yapacağız. Nasıl yapacağız? Tekrardan new yapıyoruz. Solid. Solid'imizin ismini Text Saber yaptım. Yani neon yazı. Neon yazımızın sağ tıklıyoruz. Efekt bölümünden Video Copilot Saber'a tıkladık. Evet, çok güzel. Şimdi buradan Customize Core'a tıkladık. Şimdi Text Layer'ı seçtik. Text Layer'ı seçtikten sonra diyor ki bize Text Layer bölümünde diyor ki bana bir tane text göster. Neydi bizim textimiz? Yayın başlıyor. Bakın yayın başlıyor. Gayet oldu. Ben yine aynı efekti seçeceğim. Enerji, aynen enerji mi? Energize mi işte ne? Onu seçtim. Bakın. Şimdi aynı şekilde moda geldim. Add yaptım. Bakın şu an görüyoruz. Peki biz bu yazımızın içini beyaz istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Aslında şöyle yapalım. İlk önce yazımızı şu koyu mavilikten bir şeyi seçtik. Aynen yazımızı şu an oturttuk. Bakalım yazılı mı güzel oluyor, yazısız mı? Sanki yazısız bir tık daha güzel oluyor gibi hissettim. Evet. Bu şekilde yayın başlıyor yazımızı yazdık. Şimdi ilk önce ben şunu yapmak istiyorum doğaçlama olarak. Bir tane daha solid ekleyeceğim. Bu solid'i vignette için kullanacağım. Vignette neydi? Şimdi göreceğiz. Vignette yazdık. Bunu aldım. Yayın başlıyorumun altına attım. Sonra şuradan geldim. Rectangle Tool'dan basılı tuttum. Ellipse Tool'la şunu bu şekilde çektim. Yayın başlıyorumun altına siyah bir ekran ekledim. Sonra maske çıktı burada. Çıkmazsa şuradan tıklayın. Maske bölümünden işte maske açtınız. Mask 1 bölümünden Add yerine Subtract seçin. Bakın şu an tam tersi işlemini uyguladı. Sonra maskeyi açın. Feather deyin. Yumuşak geçiş. Evet, süper.
Şimdi her şey güzel. Biz bununla ne yaptık? Arka planı, etrafı biraz koyu yaptık. Evet. Aslında şunu şöyle yapmamız gerekirdi. Subtract değil de add yapalım. Yazımızın arkasına işlesin bu yazı. Aslında bu daha mantıklı olur. Hani yazımızın görünmesi açısından. Yaptığımız şey evet daha mantıklı oluyor aslında. Sonra tekrardan şuradan şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Aynen. Aynen bu tarz fena durmuyor. Süper. Mesela şuradan ikinci saniye N tuşuna basıp boşluğa basıp izleyelim. Neyse şuradan bir preview ekranına gelip şu resolution'ı full yapalım da kaliteli izleyelim. Bu arada bunun da videosunu çektim. After Effects'te donmadan video izleme gibi bir başlıklı bir video yükledim. Onu da ekleyin. Bu preview ekranını komple anlatmıştım. Hadi izleyelim bakalım. Aynen izliyoruz şu an. Gayet güzel. Bence nefis duruyor. Güzel duruyor. Aynen bu şekilde yayın başlıyor animasyonu yaptık. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Arka plan bak şu animasyon benim hoşuma gitti aslında. Şimdi bir tane sağ tıklayıp ne ekleyelim? Adjustment layer ekleyelim ve bunu vignette'in altına mı alalım? Altına alalım. Sonra istersek üstüne çıkarırız. Hatta şunun ismini rename yapalım. Fractal Noise yapalım. Şimdi Fractal Noise niye yazdım? Sağ tıkladım. Efekt bölümüne geldim. Noise nerede? Noise Grain'den Fractal Noise seçtim. Sonra burada benim sevdiğim bir tane Max diye bir seçenek mi vardı? Yok, Max değildi lan. Neydi ya? Aynen bu. Smeary. İşte bu. Güzel bir animasyon. Aslında şu an bu animasyon sadece oynatmadık. Bakın böyle bir seçeneğimiz var. Kontrastını biraz daha böyle siyah yaptım. Brightness'ını kıstım. Aynen bak böyle bir şey yaptım. Şimdi bunu ne yapacağım? Videonun tamamına bunu bir animasyon yapacağım. Nasıl yapacağım? Videonun 10 saniyelik olduğunu düşünün. Siz nasıl olursa öyle. 0. saniyeye geldikten sonra Evolution yazdığı kısma tıkladık. En sona geldik. Kaçıncı saniye ise ben bunu 5 kere çevireceğim dedim. Bakın 5 kere döndü. Peki şimdi biz ne yapmış olduk? N'ye basıyorum tekrar. İzle diyeceğim ama ilk önce bir Saber'larımı kapatacağım çünkü kasmasın. Ne yaptığımı izlesem benim için daha iyi. Bakın bu şekilde süper bir efekt yaratmış oldum. Efekt yapmış oldum. Of, yine aynı hata. <laughs> Neyse. Fractal Noise dediğine tıklıyorum. Buradan overlay seçiyorum ve bu şekilde bir animasyon yapmış oldum. Aslında çok güzel oldu Fractal Noise'u kapatıp açtığımda. Ya en azından şu siyah bölgeleri doldurmak da benim hoşuma gidiyor. T'ye bastıktan sonra opasitesini düşebilirsiniz. Hani şu tarz %47 falan bir tık daha hoş gibi. Aynen.
Bu tarz bir fractal noise yapmış olduk. Tamam. Bu yazımız da tamam. Yayın başlıyor yazımız da tamam. Ama şöyle yapacağım. Yazı başlıyor, yayın başlıyor dediği bölümü geliyorum Text Saber. Text Saber neydi? Yazımızdı. Şimdi ikinci saniyede başlayıp 8. saniyeden itibaren gitmesini istiyorum. Veya şöyle yapalım. Aynen, aynen iyi aslında ya. İkinci saniyeye geliyorum. Burada End Offset diye bir bölüm var. Tıkladım. 8. saniyeye geldim. Şuradan U'ya bastım. U'ya bastıktan sonra Saber End Offset açılır. Açılmazsa eğer şuradan göstereyim. Açılmazsa Text Saber'a tıklayın. Şu sol taraftan Efekt bölümünden Saber açın. Ve burada Customize Core denen bölümde End Offset'i bulun. İkinciye bir tane %%1 keyframe atadım. Şuna da %%1 keyframe atadım. Sonra en başa geldim. En başta End Offset bölümünü sıfıra çekiyorum. Sıfır oldu. Sonra en sona geliyorum. Sıfıra çekiyorum. Şimdi yazı orada yok olacak. Yok olmadan önce son bir şey daha yapmak istiyorum. Şurada bir vinyet yaptık ya. Bu vinyet de yazımla beraber çıksın istiyorum. T'ye basıyorum. Opacity açar. Keyframe ekledim. 8. saniyeye geldim. Keyframe ekledim. Sona geldim. 0 yaptım. 0 yapınca gitti. Birinciye geldim. 0 yaptım. Şimdi ilk önce şu şekilde hepsini bir izleyelim. Bakalım nereye gitmiş. Evet, bu şekilde bir animasyon yapmış olduk. Aslında bence çok güzel oldu. Bakın gidiyor. Girişinde yazımız açılıyor. Yayın başlıyor yazıyor. Gayet güzel. Sonda da aynı şekilde yazdığımız yazılar gidiyor. Sonra ben bir tek şunu yapmak istiyorum. Bu benim takıntımdır. Text Saber'la vinyete tıkladım. U'ya bastım. Sadece efektlere yaptım. Keyframe hareketlerini aldım. F9'a bastım. Bu sadece bizim şeyimizi ayarlar. Hani easy in easy out çoğu videoda yapıyorum. Bunu izletmeme gerek yok. Sadece hani bir anda başlayıp bir anda bitmek değil de biraz animasyonlu başlamasını ayarlıyoruz aslında. Hani görmek istediğimiz şey şurada. Şu grafik editöre tıkladığımızda bu. Hani buradan dikine çıkıp dikine düşmesi değil de biraz da animasyonlu aslında yani. Şu şekilde yapabilirsiniz hatta. Aynen. Sonuncuyu da o şekilde yapacağım. Aynen. Bu şekilde animasyonlu biraz daha güzel oluyor aslında ya. Böyle daha hoşuma gitti. İzlerken çok bir önemi yok ya. Şu an bunu tekrar render almama gerek de yok. Bu şekilde yayın başlıyor animasyonu yaptık. Sağ tıkladık. New dedik. Solid dedik. Buna tekrar bir vinyet atma için yapıyorum. Buradan Ellipse Tool'a basılı tutarak seçtim. Bir tane maske oluşturdum. Maskeyi neden oluşturduk? Maskeye tıkladık. Subtract dedik. Yanında da açtık. Feather ekledik.
Aynen. Bir tane böyle feather eklemiş olduk. Yani köşeleri çok fazla keskindi. O benim hoşuma gitmedi. Bu şekilde daha güzel, daha cool oldu. Güzel. Buna da vignette, hatta toplu vignette yazalım. Sonrasında sağ tıkladık. New dedik. Ne yapalım? Adjustment layer ekleyelim. Şuna da şöyle yazalım. Toplu CC yazalım. Ne yapacağız biliyor musunuz? Son. <clears throat> Bütün videoların son dokunuşu. FX Preset bölümüne geldim. Curves yazdım. Bu Color Correction içindedir. Hatta şöyle yapmayayım. Siz bazen burayı bulamıyorsunuz. Toplu CC'ye tıkladım. CC. Efekt bölümünden Color Correction'a tıkladım. Curves'ü seçtim. Curves nedir? Bizim highlightlarımızı, yüksek ışıklarımızı, düşük ışıklarımızı, mid tonlarımızı ayarladığımız yer. Bunun için ayrı video da çekilebilir. Bakın 3 tane nokta ekledim. Biri ortasına, biri üstteki şuraya, biri de alttaki pardon şuraya olsun. 3 tane nokta. Bu bizim yüksek ışıklarımızı ayarlar. Bu bizim orta tonlarımızı ayarlar. Bu bizim siyahlarımızı ayarlar. Şimdi ben bu şekilde biraz daha siyahları düşüp mid tonları ve highlight'ları açıyorum. Kapatıp açıp nereye geldiğini görebilirsiniz. Bu şekilde daha parlak bir görüntü yapmış olduk. Ve sonradan ne yapalım? Sağ tıklayalım. Efekt diyelim. Stylize nerede? Stylize. Stylize'dan glow verelim. Glow'u düşelim böyle böyle böyle. Şu şekilde. Bu tarz yaptık. Ayarları açtık. Efekt bölümünden Glow'a geldik ve Composition Options dediği yerden efektin opasitesini biraz çok bir tık açalım. %20. Şimdi ne yapmışız? Bu tarz bir hafif bir güzel bir glow eklemiş olduk. İkisini tutup kapatıp açarsanız bu kafaya gelmiş oluruz. Biraz daha kontrastlı, biraz daha zıt bir görüntü. Gayet. Şimdi ben size hatta şöyle bir güzellik yapayım. Artık bu sefer yapayım. Önceki Enes Batur'da yapamadım. Size bu animasyonu, template'i hazır olarak vereyim. Bence yine siz yapın. Zaten çok basit bir şey yaptık. Yine siz yapın ama siz yapmak istemiyorsanız girin. Yayın başlıyor bölümünde işte buraya isminizi falan yazın. Mesela şu şekilde yazın. Sonra buradan arasını açalım. Bu tarz sadece yazıyı değiştirerek bu animasyonu oluşturabilirsiniz. Aynen bu şekilde hazır bir template vermiş olayım. Size böyle bir güzellik yapmış olayım. Cigerlerim. Buradan da tekrar yayın başlıyor'a dönelim. Aa pardon. Aynen.
Bu şekilde bir yayın başlıyor animasyonu yaptık. Bunu umarım Twitch'te buna benzer bir şeyler yapıp bana yollayan arkadaşlar olur. İşte bu videoyu izledim, sayende şunu yaptım diye. Yani boşa gitmez umarım. Çünkü güzel bir video oldu. Hatta şöyle de yapalım. Hem bunun template'ini vereyim, hem de bu videoyu, şu an çektiğim eğitim videosunu Premiere'de nasıl montajlıyorum onu da bu videonun üzerine yapacağım. Şu an aklıma geldi. Şimdi bu görüntüyü kapattıktan sonra gidip orada hemen bu videoyu nasıl düzenlediğim, montajladığım hakkında bir video çekmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi hemen görüşmek üzere diyorum. Umarım güzeldir, umarım beğenmişsinizdir diyorum ve görüşmek üzere diyorum bropalar. Tekrar başka bir videoda. Bay bay.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler bropalar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bu tarz videoların gelmesini ve bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp ve beni Instagram'dan Spankram adıyla takip edebilirsiniz. Umarım en yakın zamanda bu beladan kurtuluruz ve her şey eskisinden daha güzel olur diye diliyorum arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler dilerim. Görüşmek üzere.